Seren Olga'yı öldürüyor mu? Seren Erdenet ölüyor mu? Ögeday Çağatay'dan intikamını alacak mı? Amca Cumali'ye ne oldu? Nedim niye gözükmüyor? Selim'in hayal sahnesi var mı? Yamaç'ın planı ne? Yamaç altınlarla ile nasıl bir plan yapıyor? Kahramanın hayal sahnesi var mı? Akın'dan büyük saldırılar. Bu tarz içerikleri bu bölümde hep birlikte düzenleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Çukur dördüncü sezon on dördüncü bölüm fragmanı ile birlikteyiz beyler. Bugün sizlerle birlikte bu fragmanlarda gördüğümüz kadarıyla, izlediğimiz ön izlenme sahnesinde bildiğimiz kadarıyla Yamaç Koçovalı artık geri döndü. Eski Yamaç Koçovalı ruhuna geri kavuştuk. Şimdi sorularımızı teker teker cevaplayalım ve size bomba gibi spoilerlar vereyim. Siz de bilgisini önden alın. Bana gelen bilgilere dayanarak bu spoilerları veriyorum ve kendi analizlerimi ekleyerek bu bilgileri veriyorum. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. İsterseniz sorularımıza teker teker geçelim. Seren Olga'yı öldürüyor mu sorusu var. Bildiğimiz kadarıyla senin en son izlediğimiz dördüncü sezon on üçüncü bölüm on üçüncü bölümde izlediğimiz kadarıyla Seren şu şekilde bir olay yapmıştı. Tapuları alıp Erdenetlerden tapuları çalıp Yamaç Koçovalı'ya göndermişlerdi. Hepiniz biliyorsunuz o sahneyi. Çok güzel bir sahneydi. Yamaç Koçovalı'nın on numara bir planı ile birlikte bu sahneyi sunduk. Peki şimdi olayımız şu. Seren Olga'yı öldürecek mi? Peki bu Olga'yı öldürme olayı ne peki diye soracak olursanız olayı anlatayım size. En son hatırlarsanız Seren'in babasını Olga öldürdü olarak gösterdiler. Şimdi biz o sahneyi bilmiyoruz. Bize eskilere dayalı hep çukur bir sahne izletmeye ve eskilere dayalı bilgiler sunmaya devam ediyor. Ama gel gelelim şimdi asıl olay şu. Çağatay Seren'i arayıp artık yapacaklarım için üzgünüm. Eve geldiğimde sana yapacaklarım için senden özür diliyorum demişti. Şimdi bu olaya bakarsak Seren öleceğini biliyor. Şimdi Erdenetlerin gözünde düştü. Ama sadece Çağatay biliyor bunu. E Çağatay da öldürür veya döver bir şeklinde döveceğini sanmıyorum ama öldüreceğini düşünüyorum. Öldürme şansı yüksek. O durumda bakarsak Olga'yı bence Seren Erdenet öldürme şansı var. Şimdi niye babamı öldürdün diye sorusunu sorar. Olga'nın kafasına silahı dayar. O da cevaplarsa cevaplar, cevaplamazsa da zaten ben bitmişim tarzından diyerek Olga'yı öldürme şansı yüksek. Bu birinci ihtimalimiz. İkinci ihtimali Seren Erdenet ölüyor mu sorusu var. Seren Erdenet'in öleceğine dair bir bilgi şu anda elimize gelmedi ama şu şekilde bir şey var. Yamaç'la bir konuşması vardı. Aklın varsa buradan kaç, uzaklaş. Burada aile diye bir şey yok. Burası bir bataklık gibi içine çekiyor tarzında bir konuşma yaptılar. Peki Yamaç ne dedi? Sende sanki iyi bir kalp varmış tarzında bir konuşma yaptılar. Bence Yamaç Koçovalı ile Seren Erdenet'in ilerleyen bölümlerde birlikte anlaşmalı bir iş yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü Seren Erdenet diziye geldi, fazla da görünmedi. Eyvallah, Arık Bököylü dizide güzel sahneleri oldu. Eğlenceli bir karakterdi tamam. Ama şimdi de diziden direkt çıkması çok mantıksız olur diye düşünüyorum. Onun için Seren Erdenet'in öleceğine dair bir bilgi elimize gelmedi ve ölmeyeceğini düşünüyorum. Ögeday Çağatay'dan intikamını alacak mı sorumuz var. Evet beyler, Ögeday Çağatay'dan intikamını alacağını düşünüyorum. Ögeday'ın hain bir planı olabilir, artık bir zahmet de olsun. Çünkü Ögeday'ı hep gördüğümüzde şirket adamı, tabancalarla uğraşmayan, silahlarla ilgilenmeyen bir insan olarak gördük. Ama en kötüsünden babasına olayı anlatıp Cengiz Erdenet'e böyle bir durum oldu diye anlatma şansı var. Anlatsa da Cengiz Erdenet'in inanma şansı biraz düşük ihtimallerimiz var. Ama inanmasa bile Çağatay'ı indirebilir. Nasıl? Çağatay artık yetkisini elinden alabilir. Çünkü oğlunu öldüreceğini düşünmüyorum ama Çağatay'a ikinci şans verdiği için Çağ- Çağatay'ı artık baştan indirebilir. Belki Ögeday'ı geçirebilir bir ihtimal ama Ögeday veya Çağatay'ı bilmiyorum ama en yakın zamanda Kulkan Erdenet başa geçeceğine eminim. Bunun bilgisini size şimdiden verelim. Amca Cumali'ye ne oldu? Evet beyler, en son hatırlarsak Amca Cumali görünmüyor. Evet, bu bölümlerde yok. Yanlış hatırlamazsam iki bölümdür Amca Cumali'yi görmüyoruz. Hayal sahnesi ama kahraman hayal sahneleri olacak. Oralara da değineceğiz. İstersen tekrardan değinelim. Şimdi beyler Amca Cumali görükmüyor. Sebebi de şu. Kahraman Koçovalı'nın hayal sahneleri olacak. Amca Cumali'yi o bulacak. Kahraman Koçovalı Amca Cumali'ye ulaşacak. Nedim'in de sahneleri olmuyor. Amca Cumali'nin olmadığı için sahneleri. Ama ilerleyen bölümlerde kahramanla birlikte Nedim'in ve Amca Cumali'nin hayal sahneleri ortaya çıkacak. Ve hep birlikte ilerleyeceğiz. Şimdi bu hayal sahnelerine değinmişken Selim'in hayal sahnesi var mı? Selim aynı şekilde İdris Koçovalı'nın ölümü gibi iki üç bölümde akıllara gelen ufak tefek sahneler olacak. Ama bundan sonra Selim'in de hayal sahnesinin olacağını düşünmüyorum. Selim tamamen Çukur'la olan bağlantısını kesti. Nasıl kesti? Çukur'dan ayrıldığı için tamamen ayrıldı. Hayal sahnesi ve benzeri yok. Ama kahramanın niye hayal sahnesi var o zaman diye soracak olursanız orayı da değinelim. Kahraman Koçovalı Amca Cumali'yi bulmak için yola devam etmek zorunda. Tek başına da o yola devam edeceğini düşünüyorum. Ama Selim'le sahneleri olabilir. Şu anda kesin bilgi yok çünkü Çukur'un senaryosu tam olarak yazılmadı. Yani yazıldı, her bir şey çekildi. Onunla hemfikiriz ama bize gelen bir senaryo ve bildirim yok. Ama olsa gerçekten güzel olur. Ama fazla da uzun süre Selim'in hayal sahnesi olacağını sanmıyorum. Çünkü kahraman ilk bölüm olmadığı için şu anda kahramanın üzerine düştüler. Kahraman, ya nasıl diyeyim size, Kahraman Koçovalı sanki bir hiçmiş gibi, affedersiniz yanlış anlamayın bu olayı, anlatmak istediğim olay şu. Birinci bölümde Kahraman Koçovalı'yı tamamen sildiler, yok ettiler. E peki Kahraman Koçovalı öldü. Önceki bölümlerde kahramanın da bir hayatı vardı. Onu sunmadılar. Nasıl biri olduğunu, nasıl bir şekilde iş yaptığını sunmadılar. Arada bir hayal sahneleri gösterdiler. Ama şimdi yoğunluk Kahraman Koçovalı'nın üzerine. Kahraman Koçovalı Amca Cumali'yi buluncaya kadar devam edecek. Ve onun sahneleri birlikte hem Amca Cumali'nin hem de Nedim'in sahneleri çekimi olacak. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Selim'in hayal sahnesi var mı sorusu vardı. Onu cevapladık beyler.
Olursa seviniriz, daha iyi olur ama tüm bağlantısını kesti diye biliyorum Çukur'la artık. Bu zamana kadar verdiği emekler için de teşekkür ederiz. Güzel bir oyunculuk sergiledi. Akıllara kazanacak bir şekilde roller aldı ve güzel şekilde saz çalmaları ve türküleriyle hep bizim aklımızda ve kalbimizde yaşayacağını umut ediyoruz. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Yamaç'ın planı ne? Şimdi beyler, Yamaç'ın planı falan yok. Yamaç artık İstanbul'u almak da büyük hedefi. Şimdi de taktik maktik yok. Bam bam. Aynı şekilde şu şekilde anlatayım size kısaca. Artık Erdenetlere çok büyük saldırılar, Erdenetlerin kimya fabrikaları, bilmem ne fabrikaları, hepsine saldırı arda arda. Cumali bir yandan, Yamaç bir yandan, Akın bomba gibi geliyor. Artık Akın Koçovalı ilk izlediğimiz hain Akın Koçovalı değil. Babasının intikamını almak için yola düşmüş bir kişi olarak geliyor ve çok kötü şekilde saldırılar düzenleyecek ve hain planlar ve akla gelemeyecek şeyler. Selim Koçovalı'nın birleşimi çok deli bir planlar ile birlikte izleyeceğiz. Zaten ön izlenme sahnesinde bahsettikleri kadar Akın yalıyı tarıyor. Gerçekten de bu şekilde Akın tek başına bile olsa savaşmaya devam edecek, durmayacak. Ama bence Yamaç Koçovalı onun sakin ol. Senin de zarar görmeni istemiyorum. Saldırmayacağız değil. Saldıracağız ama tek vuracağız. Tek vurduğumuzda hepsini indireceğiz demesini bekliyorum. Yamaç Koçovalı'dan böyle bir taktik bekliyorum şahsen. İnşallah böyle bir sahneleri çıkar ve analizlerimiz boşa çıkmaz. Diğer sorumuza gelelim. Yamaç altınlar ile ne yapacak? Ya bence Yamaç'ın altınlarla iki türlü bir taktiği var. Birincisi, maalesef Çukur'un durumu ortada, biraz maddiyat sıkıntıları olduğu için Çukur'un altınları geri alıp altınları Çukur için silah üretmeye devam edebilir. Altınları yani Cengiz Erdet'in parasını Çukur için kullanabilir veya Çukur'a aynı şekilde yardım yapabilir. İşte erzak yardım ve benzeri şekilde iler-, ilerleyen bölümlerde izlemiştik bölümlerimizde. Aynı şekilde öyle bir düşüncem var aklımda. Ama en kötü ihtimalde olmadı, Yamaç intikam almak için Cengiz Erdet'in altınlarını yok edebilir. Evet beyler, Cengiz Erdenet'in altınları yok ederse bence e, Yamaç'ın elinde bir şey geçmeyecek. Cengiz Erdenet'in elinde bir şey geçmeyecek. Ama altınları kullanırsa Yamaç Koçovalı şu şekilde olur. Hem